Uzun bir zaman önceydi. Gökyüzünden dünyaya doğru bir meteor dalışa geçti. Bir de söyleyeyim, bu dinozorları yok eden meteor değil. Bu meteor yere çarptı ve her yer beyaz oldu. Bu süre içinde onları hiç görmedik. Biz evrimleştik. Ancak konuştuk ve yıllar sonra bundan haberimiz oldu. Androidler. Bunlar bizimkilerden çok daha üstün, tehlikeli robotlar. Ve bizden de güçlülerdi. Dev kılıçları, dokunaçları, hatta da lazerleri vardı. Dünyada hüküm sürmeye başladılar. Ve daha sonra bir robot geldi. Fighter. Bizim yanımızda savaştı. Ve savaşmaya da devam etti. Ya da zombileşmiş robotları durduruyordu. Ancak artık tek başına olduğundan ona yardım etmeliydik. O ve bu da bir iki Melon Sandbox hikayesi. Kameraman geçsene. Victim dünyaya geldi. O da güçlüydü. Ama robotlar bir süre sonra bir robot onu tuttu ve Allah yoluna fırlattı. Evet. İnsanlar buna bir çözüm bulmalıydı. Bu robotlar dünyayı ele geçirecekti. O yüzden Cyborg Melon'u tasarladılar. Çok güçlüydü. Elindeki alev silahlarıyla rakiplerine saldırırdı. Ancak ateş silah robot ona Osmanlı tokadı çaktığında o da Allah yolunu açmıştı.
O yüzden bir robot buldular. Bot yaptılar. Ve buna Fighter'da yardım etti. O robotun adı Destroyer. Onun her zaman sürpriz yapmayı sever. Fighter. Elindeki bıçağı bitmeye hazır. Tamam. Undertale göndermesi yok. Elinde bir testere ve bazukası var. Ayrıca beklenmeyen bir sürprizi. Devam ediyoruz. Tak. Yat bakalım yere kuzu. Allah. Lan oraya değme. Oraya değme seni hıyar. Aa, ben size sana yaparım. Şank. Şank. Haş. Tö. Hop. Euzubillahimineşşeytanirracim. Brrr, tak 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 tak, kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Bazuka buraya nasıl geldi? Oo. Neyse ben victim almaya gidiyorum. Pişt, abone ol. Yoksa suyu bir daha yakmam. Suyu bir daha yakmam. Bakın, bakın. Bana yardım edin, ben de size yardım edeyim. Ayrıca ben bunlarla nasıl tek başıma kapışayım? Destroyer'sa bile zaten yetmiyor. Edeceğiz. Ama sen de bize 10 milyar dolar ver. Yürü git bak takacağım tekmeyi. Neyse. Siz şimdi bize yardım edin. Biz victim'i bulacağız zaten. Size de biraz tarif veririz robot yapmayla ilgili. Siz de bize yardım edin. Abi Gucci. Gucci Gucci. Ya tamam. Ayrıca ben çocuk değilim. Ateşini attık. Mbappe rövaşataya kalktı ve Mbappe. Ulan bunlar çok ağır. Seni doğrayacağım. Abi. Pat. Hop, oğlum. Lan robot icat edin diyoruz. Siz veriyorsunuz bana millete iki roketi. Al hallet diyorsunuz. Ulan bu roketler kaç kilo?
Watch. Şimdi bak şimdi çara taktiği. Şınk. Şınk. Anam adam doğradı beni. Şimdi ben de hepinizi doğrayacağım. Selamun aleyküm. Lan bekledim, sana ne oldu? Ulan o hıyara söyle. Onun ağzını kıracağım. Ulan ne biçim atıyorsun, kafamı kırdın. Harbiden bak ona söylerim ben. Vay. Oğlum bir dur. Dur. Çık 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 çık. Ay ya çocuk yapma sen. Yapma. Ha, çekirdeği bir söktü. Abi yapıyor öyle ya. Ya bırak. Bırak beni. Bırak küçük ayla yaramaz. Bırak. Şık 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 şık. Ah, lensimi söktü. Ya ben de sökeceğim. Seni keseceğim. Lan yürü git. Ah, gözüm. Gözüm. Salak. Oğlum ben şu kafamı düzelteceğim, bitireceğim ya, ben gidiyorum. Dırırıt dırıt. Yeni karakter Walker. Tek özelliği yürüyebilmek ve elindeki şeyle milleti tutmak. Tek özelliği bu. Dırırıt dırıt. Minnak robot. Milletin içine girebilir ve kemiği yoktur. Ve çok tatlıdır. Milleti korkutacak. Ve bu da lazer kanon. Gelişmiş bir robot silahı. Çok sağlamdır. Yani yerden yere vursanız da kırılmaz. Ancak kesilebilir. Kırılamayan ama kesilen robot mu olur? Selamun aleyküm. Dırırıt dırıt. O kılıçsız zombi robot. Sadece kılıcı yoktur. Yoksa diğerlerinden farkı yok. Şık şık. Bak. Püf. Sen beni mi döveceksin lan minnak şey? Aç aç. Vay. Biliyorsun değil mi? Vay tak. Şimdi kafanı tutalım.
Oğlum dur, bir sıkmayın. Burak. Hayır. Nemli olmaz. Nemli olmaz. Şimdi yani sistemini laciverde boyadım. Tak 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 tak. Aa, buradaymış. Tak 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 tak. Kapıda kim var? Şöyle tak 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 tak, kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak tak, kapıda kim var? Şu anda armutlardayım. Tak. Agalar bu gitti. Oğlum tamam, ben bırakıyorum bunu. Bunun contaları yendi. Kapattım kapattım. Adam öldü. Aa! Kafa gitti kafa. Oldu buldu. Aa. Kafa gitti kafa. Yok ama burada durma. Kafam yok baba. Eldim ama yaşıyorum tatlı. Oğlum buna ne yapsın adam rapçi oldu. Bakın ne I like you Muhammed Muhammed. I like you Muhammed Muhammed. Evet, sen de biz sus sus sus.